Selamlar, ben Deniz İnce. Ee, yeni bir seriye başladık biliyorsunuz. Artık filmleri tekrar inceleyeceğimi söyledim. Tekrar YouTube'a döndüğümü söyledim. Ee, bir önceki videoda yazdığınız yorumlar çok işime yaradı. O yorumlardan bir tanesini değerlendirip e, Witcher'dan bir sahneyi yorumlayacağım bugün. Witcher. Çok sevdiğim bir dizi. Aslında çok sevdiğim bir dizi değil <laughs> ama Henry Cavill'ı çok seviyorum ve bence müthiş oynamış. Hani Witcher'ı canlandırmamış, Witcher olmuş adam. İzlemeye başlıyoruz o zaman. Şu ana kadarki kısım muazzam. İlk rakibi geldi. Rakibini, kılıcını sağa attı. Rakibinin kılıcının altında kalmadı. Bu anlamda yolunu açtı. Sonra diğer rakibine döndü. Diğer rakibini keserken yandan gelecek adamı görüp onu önüne doğru çekip kendisine siper edip bir yandan da ölmeyen rakibini kendisine karşı kalkan kullandı. Kalkan olarak kullandı. Dövüşmeye devam etti. Diğer açıları kontrol etti. Buradaki tek saçma nokta, Witcher kılıcıyla kestiği anda karşıya bir darbe olmamasına rağmen yandan bir kesişte rakibin uçması, arkaya doğru uçması. Bunun dışında yani Witcher'ın dövüşünü değerlendirirsek evet, iki elli bir kılıcı tek elde kullanıyor. Bu sahnede ona gelen kılıç darbelerini çok iyi bertaraf etti. Ölmeyen rakiplerini canlı kalkan olarak kullandı. Arkasına birisini almamaya çalıştı. Bu anlamda çok beğendim sahneyi. Bu kısma kadar çok güzel gidiyor. Evet, burada büyü yapıyor. <laughs> Çok gerçekçi bir büyü. Yani e, şimdi bu sahnede Witcher yandaki iki adama bir darbe vurmuyor. Aslında kılıçlarına sadece kılıçlarını karşılıyor ama bu adamlar sanki darbe almış gibi yere atıyorlar kendilerini. Burada da yine rakibine vurmamış, kılıca vurmuş ama rakip sanki kendisi darbe almış gibi kendisini arkaya atmış. Baltayla vuran rakibine karşı e, Witcher çok rahat kılıçla hakimiyet kuruyor onun baltası üzerinde. Normal şartlarda daha ağır silah, daha hafif silah üzerinde etkilidir. Kılıçla gelen bir adamın kılıcını bıçakla karşılamaya kalkarsanız, karşılaşsanız bile büyük ihtimalle sizin için ölümle sonuçlanır. Baltalı bir adam size o şekilde geliyorsa onun kılıcını doğrudan kılıcınızla karşılamak yerine, çünkü ağır bir silah, onu Gücünü yönlendirmeye çalışırsınız. Bir tarafına vurarak bir tarafa doğru hareket etmesini sağlarsınız. Hani az önce gösterdiğimiz sahnede kılıçla gelen rakibini nasıl yan tarafa attıysa baltalı rakibine de aslında aynı savunmayı yapması gerekiyordu. Witcher kılıcıyla rakibi engelliyor. Bu tarafta tutuyor. Buradan gelen rakibi buraya vurmak yerine Witcher'ın kılıcının burasına vuruyor. Yani beş yaşındaki bir insanın zekasıyla dövüşmüyorsa e, buraya vurmaması gerekir. Buraya vurulması gerektiği çok açık. Estetik olması için yapılmış ama e, ilk bölümde de gördük çok gerçekçi bir dövüş mantığıyla çok da başarılı olabildiğini, çok estetik bir sahneye çıkarabildiklerini çok net gördük. Burada böyle bir şey yapmalarına gerek var mıydı? Bence gerek yoktu ama sahneyi çok bozmuş mu? O da sizin karar vereceğiniz şey. Bana kalırsa bunu yapmalarına gerek yok. Genel olarak güzel bir videoydu. Özellikle ilk kısmı çok gerçekçi e, kılıç dövüş sahneleri vardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Çünkü bu da bir motivasyon kaynağı. İnsanın boşluğa bir iş yapması çok zor. Yine istediğiniz videolar varsa e, lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü ben bunu değerlendiriyorum ve bir sıraya sokuyorum. Eğer değerlendirilebilir bir videoysa. Ee, görüşmek üzere. Dediğim gibi artık daha sık YouTube'dayım. Haftaya görüşürüz.